Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Başak. Evimizin arka bahçesinde cep telefonumdan gelen rahatlatıcı bir müzik eşliğinde meditasyon yapıyordum. Gözlerimi açtığımda yan tarafımda oturan kardeşim Nilay'ı gördüm. Yok artık, bu kadar da olmaz. Şimdi de meditasyon yapmamı mı kopyalıyorsun diye bağırdım. Nilay gözlerini aralayıp bana baktı. Ne alaka? Ben zaten aylardır odamda meditasyon yapıyordum. Bugün bahçede yapayım dedim. Senin de meditasyon yaptığını az önce öğrendim dedi. Tabii ki yalan söylüyordu. Bir kere onun adı meditasyon değil meditasyon. Daha ismini bile bilmiyorsun diyerek güldüm. Bir süredir meditasyonla ilgileniyorum. YouTube'da yüzlerce video izledim. Yeterince bilgi sahibi olduktan sonra meditasyon yapmaya başladım. Nilay ise meditasyon ismini dahi bilemeyecek kadar bu konudan uzaktı. Onun yaptığı sadece her zaman olduğu gibi beni kopyalamaktı. Burası benim odam, burası ise kardeşimin odası. Birbirlerine ne kadar benziyorlar değil mi? Benzemekten de öte iki oda birbirinin aynısı. Çünkü Nilay aileme benim eşyalarımın aynısını aldırıyor. Odamda küçük bir değişiklik yaptığımda dahi ertesi gün aynısını o da yapıyor. Kardeşim elbette sadece odamı kopyalamıyor. Hobilerimi, giyim tarzımı, sevdiğim yemekleri, saçımın modelini, kullandığım kelimeleri, her şeyimi kopyalıyor. Brokoliyi çok severim. Üç öğün yiyebilirim. Bir akşam yemeğinde tabağım brokoli doluydu. Bende olduğu için tabii kardeşimin tabağında da aynı miktarda brokoli vardı. Annem kardeşime dikkatle baktı. Tatlım, ağzına her brokoli aldığında örüyorsun. Sevmiyorsan neden yiyorsun? Üstelik tabağına da çok almışsın dedi. Nilay ne diyeceğini bilemedi. Yanlış görmüşsün anne, ben brokoliye bayılırım cevabını verdi. Kahkaha attım. Nilay tabii ki de brokoliye bayılmıyorsun. Ben sevdiğim için seviyormuş gibi yapıyorsun. Fakat kötü şansa bak ki brokoliyi aslında yerken öğürecek kadar sevmiyorsun. Hatta belki de nefret ediyorsun. Nilay geri adım atmadı. Benim neyi sevip sevmediğime sen mi karar vereceksin? Ben brokoli severim. Senden bile çok severim dedikten sonra ağzına kocaman bir brokoli attı. Ve ardından da örmesi bir oldu. Annem de ben de dayanamayıp kahkaha attık. Nilay sinirli bir şekilde kalkıp mutfaktan çıkıp gitti. Bu konu artık gerçekten canımı sıkıyordu. Anne, Nilay'ın beni kopyalamasından çok rahatsız oluyorum. Bu kadar da fazla değil mi diye sordum. Annem, tatlım kardeşin seni bazen taklit ediyor. Bunu ben de görüyorum ama sen de onu kopyalıyorsun. Bunu da inkar etmeyelim dedi. Şaşırmıştım. Ne? Anne tabii ki onu kopyalamıyorum. Nilay beni o kadar çok kopyalıyor ki bence sen kimin orijinal olduğunu karıştırıyorsun. Ben bugüne kadar onu tek bir kere bile kopyalamadım. Annemin bu söylediğinden sonra bir şeyler yapmanın zamanı geldiğini anladım. Çünkü eminim okulda da böyle düşünenler vardı. Nilay benimle birebir aynı giyindiği için saç modelini benim gibi yaptırdığı, tüm hobilerimi anında kopyaladığı için okulumuzdakiler de kimin orijinal, kimin takipçi olduğunu bilmiyor olabilirlerdi.
Günlerce ne yapabilirim diye düşündüm. Öyle bir şey bulmalıydım ki Nilay beni kopyaladığı için pişman olmalıydı ve beni taklit etmeyi bırakmalıydı. Sonunda aklıma bir fikir geldi. Kolay olmayacaktı ama yine de Nilay'dan kurtulmak için her şeyi yapmaya hazırdım. Planımı uygulamaya koymak için paraya ihtiyacım vardı. Kumbaram imdadıma yetişti. Biriktirdiğim paraların tümünü çıkarıp saydım. Tam sekiz yüz altmış dolarım vardı. Öncelikle odamda küçük bir çekim stüdyosu kurmam gerekiyordu. Basit bir ışık, cep telefonum için tripod ve ucuz bir mikrofon satın aldım. Hepsi yüz altmış dolar tuttu. Geriye yedi yüz dolarım kaldı. Çekim malzemeleri gelince kardeşim bunları neden satın aldığımı çok merak etti. Odamda kurduğum küçük stüdyoyu görünce video mu çekeceksin diye sordu. Evet dedim. Bunun üzerine YouTube kanalı mı açacaksın, videoları orada mı yayınlayacaksın diye sordu. Sadece hayır cevabını verdim. Kardeşim daha da meraklandı. Peki nerede yayınlayacaksın? Ne tür videolar çekeceksin? Nilay, her yaptığımı kopyalıyorsun ama bunu kopyalayamayacaksın çünkü ne yaptığımı asla öğrenemeyeceksin. Zamanı gelince öğrenirsin dedim. Kardeşim sinirlendi. Beni kopyalıyorsun demeyi keser misin? Öyle bir şey yapmıyorum. Seni neden taklit edeyim ki, buna ihtiyacım yok deyip odadan gitti. Gece herkes uyuduktan sonra yataktan kalktım. Odamdaki küçük stüdyoda ilk videomu çektim. Ancak öncesinde hazırlık yapmam gerekiyordu. Yatağımın altı kutu kola doluydu. Ayrıca bir cımbıza ihtiyacım vardı. Son olarak mutfağa gittim ve bulaşık makinesinden birkaç yıkanmış tabak aldım. Bunları kullanarak üç saat boyunca çekim yapacaktım. Sonrasında TikTok'ta bir hesap açtım. Çektiğim kısa videoları özel bir hesaba yükledim. Operasyonun ilk kısmı tamamlanmıştı. Yatağıma dönüp huzur içinde uykuya daldım. Sabah kahvaltı için mutfağa gittiğimde annem, "Başak çok yorgun görünüyorsun tatlım, hasta değilsin değil mi?" diye sordu. İyiyim anne, gece video çekimi yaptım o yüzden geç yattım dedim. Bunu söylediğim haliyle Nilay'ın ilgisini çekti. Video mu çektin? Umursamaz bir tavırla. Evet, harika bir fikir buldum, yakında çok ünlü olabilirim deyip güldüm. Nilay aşırı meraklanmıştı. Fikir mi? Nasıl bir fikir diye sordu. Aslında bunları sormasını istiyordum. Yine de kızar gibi yaptım. Ne olduğunu tabii ki sana söylemeyeceğim. Videoları TikTok'a yükledim fakat kanalım şu an özel hesap. Çok yakında herkese açık hale getireceğim. O zamana kadar beklemen gerekecek cevabını verdim. Nilay'ın meraktan kıvrandığını görebiliyordum. Artık planın ikinci aşamasına geçebilirdim. TikTok için çektiğim videoları kardeşimin izlemesi gerekiyordu. Ama bunu benim haberim olmadan yaptığını düşünmeliydi. O akşam Nilay dizi izlerken oturma odasına girdim. Anne ben duşa giriyorum. Telefonumun şarjı çok az. Şarja taktım. Bir arkadaşım arayabilir. Eğer ararsa duştan sonra onu arayacağımı söyler misin dedim. Nilay böylece öğrenmesi gerekenleri öğrendi.
Telefonum odamdaydı ve ben duşta olacaktım. Eminim birazdan koşarak odama gidecekti ve özel TikTok hesabımdaki videoları izleyecekti. Ardından bir gün geçti. Gece sessizce odamdan çıktım. Nilay'ın odasına doğru ilerledim. Kapısını dinledim. İçerideki seslerden anladım ki kız kardeşim ben duştayken videolarımı izlemişti ve şimdi de videoların aynısını çekiyordu. Artık yapmam gereken tek bir şey vardı. Nilay'ın TikTok'unu meşhur etmek. Birkaç gün sonra TikTok'a girip dünyanın en tiksinç TikTok hesabı araması yaptım. Tek bir sonuç geldi. Tıkladım. Tatam, kardeşimin TikTok'u karşımdaydı. Nilay tam da beklediğim gibi kanalın ismini ve çektiğim videoları birebir kopyalamıştı. Videolarını hızlıca izledim. Gerçekten iyi iş çıkarmıştı. Kumbaramda kalan yedi yüz dolarla bir Google reklam hesabı açtım. Google reklamları ile herhangi bir internet sitesinin veya dilerseniz TikTok hesabının reklamını yapabiliyorsunuz. Dünyanın en tiksinç TikTok hesabı başlığıyla bir Google reklamı yarattım. Bu reklama tıklayanlar Nilay'ın TikTok hesabındaki videoları izleyecekti. Bu da kardeşimin küçük de olsa bir şöhrete sahip olmasını sağlayacaktı. Sonra da kulaktan kulağa yayılacak ve sonunda dünyanın en tiksinç TikTok hesabı eminim bizim okulda da tanınacaktı. Her şey planladığım gibi ilerledi. Bir hafta içinde dünyanın en tiksinç TikTok hesabı otuz üç bin takipçiye ulaştı. Okulumuzda Nilay'ı görenler, "Iy, o tabakları nasıl yaladın?" veya "Bir insanın göbeğinden o kadar pamukçuk nasıl çıkar?" diyerek onunla dalga geçmeye başladılar. Pardon, size henüz Nilay'ın benden kopyaladığı videolardan bahsetmedim değil mi? Hemen anlatayım. Yaptığım plana göre dünyanın en tiksinç TikTok hesabı başlıklı bir hesap açtım ve bu hesap için tiksinç videolar çektim. Mesela bir videonun konusu geğirmeden kola içmekti. Bir sürü kutu kola içtim. Amaç geğirmemekti. Fakat tabii o kadar gazlı içeceği içince insanın geğirmemesi imkansız. Benim çektiğim videoda on kere falan geğirmiştim. Nilay ise çektiği videoda yüz kereden fazla geğirmiş. Aman Allah'ım, tiksinçti. Tabii benim videom özel hesapta olduğu için ben ve Nilay dışında kimse izlemedi. Ama Nilay'ın videosunu tam otuz beş bin kişi izledi. Bir diğer videonun konusu bulaşık makinesinden alınmış bir tabağı yalayarak o tabakta daha önce ne yendiğini tahmin etmekti. Ben bulaşık makinesinden aldığım iki tabakla video çekmiştim. Nilay'ın çektiği videoda ise önünde yirmi tane kirli tabak vardı. Videoda hepsini tek tek yalıyordu ve ne yemek yendiğini tahmin etmeyi deniyordu. Her yaptığımı hiç sorgulamadan kopyaladığı için bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıştı ama tabii ki tiksinçti. En kötüsü ise bu videoyu kırk üç bin kişi izledi. Bir diğer videonun konusu ise göbek deliğimdeki pamukçuktu. Göbek deliğimdeki pamukçukları cımbızla çıkarmıştım. Benim videomda çok az pamukçuk çıkmıştı. Nilay'ın videosunda göbek deliğinden benden beş kat fazla pamukçuk çıkmış. Bu video pek ilgi çekmese de sekiz bin kişiye ulaşmış. Herkes dalga geçmeye başlayınca Nilay TikTok hesabını kapattı. O akşam odasına gittim. Ağlıyordu. Üzülmüştüm ama yine de onunla bu konuşmayı yapmam gerekiyordu.
Beni kopyaladığını inkar ediyordun. Fakat bu şekilde kanıtlamış oldun. Eminim bana kızgınsındır. Ancak sana bir ders vermem gerekiyordu. Beni buna mecbur bıraktın. Eğer dersini aldıysan bundan sonra eminim beni kopyalamayı bırakacaksın. Haklısın. Kendime itiraf edemesem de sana hayrandım. Bu yüzden de senin gibi biri olmak istiyordum. Hiç sorgulamadan her yaptığını kopyalıyordum. Böyle davranmam elbette yanlıştı. Bana inanılmaz bir ders verdin. Sana teşekkür etmem lazım. Böylece bana kendim olmam gerektiğini öğrettin. Nilay durdu. Gülmeye başladı. Yalnız bir sorun var. Bu küçük oyundan ötürü okul değiştirmem gerekecek. Bugün platonik aşkım yanıma geldi. Seninle geğirme yarışması yapmak istiyorum dedi ve çok da ciddiydi. Artık onun yüzüne bakabileceğimi sanmıyorum. İkimiz de gülmeye başladık. Dakikalarca güldük. Sonra videolarımızı izledik. Gülmekten karnımız ağrıdı. Hatta bir ara geğirmeden kola içme yarışması bile yaptık. Uzun zamandır o kadar güzel vakit geçirmemiştim. O gece Nilay'ın odasında kaldım. Ona böyle bir oyun oynadığım için benden nefret edeceğini sanıyordum. Fakat aksine artık çok daha iyi bir ilişkimiz olacağını hissedebiliyorum.